Şimdi çıkabiliyor muyum istediğim zaman peki?
İçinde yürüyebilirsin.
Şimdi savaşa
Şimdi birazdan gelecek. Bakın değişti mi? Ayakta olsanız şöyle bir ya da döner koltuk olsak daha rahat şey yapabilirsiniz.
Evet, şimdi eve gider gitmez ilk iş ne yapıyoruz? Aferin sana. Al aşkım. Aferin sana. Al eline fideyi sabitle buraya. Doldur bakalım kenarına. Doldur, doldur. Evet, harika. Şimdi parmaklarını Aferin.
Bırak, bırak, bırak. Bir daha fideyi bastırma ama. Toprağa bas.
Aferin. Verdiniz, tamam mı? Kurumaz. Hadi.
Deniz her taraftan da.
Arkan
Ece sen oradan tut bana bastın gel.
Hemen 3, 2, 1, 2,
Bekle aşkım. Bunu koy.
Bir dakika bir deneyeyim bir.
Kızlar gelin. Gel. 11 yaş sıkma. Sıkma bırak. Bırak. Gördün mü?
Ben de bize yolda neden gülüyorlar diye düşünüyordum.
Çok normal çünkü biz palyaçoyuz. Palyaçolar insanlar gülerler. Çünkü komiyiz. Komik olduğumuz için bize gülüyorlar. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum, yeter. Yeter yeter.
Aa, şimdi ne yapacağız?
Bence bavullarımızı açalım.
Açalım mı?
Evet.
Tamam açalım.
Oturalım.
Evet oturalım.
Tamam şimdi bavullarımızı açalım. Bavullarımızı bulalım. Hadi çabuk ol.
Acaba ne yapacağız? Buldum. Evet. Ha, İska bugün ne oldu biliyor musun? Bugün biz seninle geç kaldık.
Dedim sana İsko seninle konuşamaz diye.
Biliyorum konuşmadığından beni mutlaka dinle.
Ben de buldum. Tamam şimdi hadi bunları giyelim. Hapşıcığım, 3 dedikten sonra. Evet tamam. Hazır mısın?
Evet hazırım.
Şimdi de ceketlerimizi giyelim hadi bakalım.
Ceketlerimizi giyelim. Buldum.
Sonunda giyebildik.
Evet.
Ama şimdi benim anlamadığım bir şey var.
Anlamadığım bir şey var.
Şimdi bak, sen de kaçırmayacaktık treni.
Ama ne yapabilirim ki? Bavullar çok ağırdı. Ağır olunca taşıyamadım.
Biz de bir sonraki trenle gideriz gel.
Evet bir sonraki trenle gideriz. Sen de o zaman provanı yap hadi.
Tamam hadi bakalım.
Hadi bakalım. Devam devam hadi mararla marla mararla marla.
Şu hareketlere bakın ne kadar da mutlu görünüyor. Hapşıcığım.
Mararla marla marla marla.
Hepimizin 23 Nisan Egemenlik Bayramı.
Y tengo un novio nuevo que me hace pam, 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 pam.
Kim yakalandı, kim yakaladı, kim sarıldı, kim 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 kim?
Que aquí no queda nada, nada, nada me hace.
Bakıyorum, bakıyorum, bak. Aa,
Küçükler, öbürü büyükler, 23 Nisan kutlu olsun. Tutulan aşkın yası tutulamaz, ne gizlidir ne de kal. Sevene kelepçe vurulamaz. Tüm yolu Cumhuriyet parlar. Biz görüyoruz arkadaşlar, ufukta bir amaç var. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı.
Kırıcıların arasında kaldım, hadi konsun artık, hadi konsun artık, her karşıda beni bulmak zor. Öğrenebildiğim de böyle. Harekette ve de politikte akla geçer. Zaten biraz gösteriyorum.
Sol kapıdan pencereden sol. Sen çabuk ben topukan. Terk etmiş yine kara elemanlar bize diyor.
Tekrar tekrar.
Ben bunu daha mutlu olamam. Daha mutlu olamam. Bu akşam daha mutlu olamam. Hissettiğim bu şey, ben yarım mı kaldım? Oh, ah, yaramadım ah, beni bitiren bana geceden, ona el salladım pencereden. Sabit artık anladın sen en sonunda farklı bir gün, ey günaydın.
Put your loving hand out again.
Bakayım elini, herkes görsün. Aç bakayım. Şu elini birleştir. Döküyorum. Tut. O sende kalsın. Dur. Şapkayı alayım ben. Aldım. Aldım. Ne kadar var orada? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tamam. O sende kalsın. 1, 2, 3. Hokus pokus. De bakayım. Aç bakayım elini. Her yerden para çıkıyor. Paraları bana ver lütfen. Sayalım ne kadar olmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 TL'miz oldu.
Çok eğlenceliydi. Çocukları çok eğlendirdiler. Palyançolarda çok eğlenceli şeyler yaptılar. Çok uygun bir yer. Çocukların kitap okuyacağı yerler, spor yapacağı yerler ve böyle yemek yiyebileceği yerler var. Çok eğlenceli bir yer.
Evet, izledim. Çok beğendim. Ve burası bizim bayramımız. Yani bu alanda çok beğendim. Memnunum bu alandan. Burada dans ediyoruz. Yani eğleniyoruz. Küçük çocuklarla birlikte etkinlikler yapıyoruz. Çok güzel geçiyor.
Festivalimiz çok güzel. Özellikle çocuklarımız için zaten buradayız. Çok eğleniyorlar. Etkinlikler çok güzel. Yapılan hizmetlerden çok memnunuz. Hepsine katıldık zaten. Çok etkili ve güzel robotik kodlama ile alakalı Lego uçaklarımız olsun. Yapılan diğer balon etkinlikleri, yüz boyama, hepsinden çok memnunuz.
Çocukların oynayabileceği çok güzel ve birçok eğlenceli olaylar ve güzel durumlar var. Büyükşehir çok güzel şeyler yapıyor. Özellikle bu tür etkinliklerde Atatürk'ü hatırlatan, Cumhuriyetimizi hatırlatan etkinliklerde çok başarılı. Mutlaka ve mutlaka daha fazla şey yapılabilir. Yani bunu oturup konuşmak, kent konseyi olarak tartışmak, yeni uygulamalar geliştirmek mümkün olur. Ama şu yapılanlar bile insanların bir araya gelmesi, kaynaşması ve çocuklarıyla, aileleriyle birlikte güzel zamanlar geçirmeleri ve mutlu olmaları için bence yeterli.
Çok beğendim. Burası çok güzel. Orada yeni arkadaşlar edindim. Çok mutluyum.
Bu ikinci defa katılışımız. Festival ikinci sefer geliyoruz. Başkanımız her kesimi düşünüyor. Yani özellikle çocuklarımız daha çok düşünüyor. Ya çocuklarımız için elinden gelen her şey yaptığını ben görüyorum. Yani bu Anamur'dan Tarsus'a kadar şu an her taraf festivaller var. Takip ediyorum. Başkanıma teşekkür ediyoruz.